Ben GAZİ EFE. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Yanımda hiç kimse yok. Yani Aa, unuttum.
Ben varım.
Görkem varmış. Görkem hoş geldin. İyi misin?
İyi değilim.
Ne? Bizi saldıracaklar mı dersin?
Saldırmayacaklar.
Saldırırlar mı saldırmazlar mı?
Saldırır.
Bence de saldırırlar. Oğlum bunlar ayı ayı. Gerçekten ayı. Ben bir keresinde gördüm. 5 kişi geldi bana saldırdı, hepsine bomba attım. Bir de kendimi ölüyordum. Görkem. Ya. Şimdi 40 mermimiz oldu arkadaşlar. Allah. O, arkadaşlar bunlar korkup kaçtı herhalde. Bunlar korkup kaçtı mı acaba?
Orada ayin diye işe.
Ha?
Ayin. Enişte de. Ayinin kocası.
Ya. <laughs> Şu arkamızdan birisi. Bak Görkem yani adam aldı. Çok kötü adam bu. Ha Minecraft'taki şey var ya. Allah kim lan?
Kaç kaç araba bin.
Bu Herobrine'e benziyor değil mi? Şu bizim adam. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yazmayın da. Neyse artık. Oha kim saldırıyor? Oğlum bittiniz lan. Çıkın lan ortaya. Çıkın lan. Korkaklar. Kim
Eşek sıpası da.
Görkem arkadan ses geldi. Dinlemedi. Arkadan ses geldi. Kaç kaç şuraya saklanalım.
Ağzını mı onun?
Kim vurdu bize? Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. Araba araba.
Oğlum araba yok.
Aman değdik.
Bizim arkadaşlar ama söyleyelim.
Arkasının tepin.
Arkadaşlar yürüyün. Oğlum bunlar konuşmayı bilmiyor. Hoparlör. Kim sıkıyor bizi lan? Oğlum çıkın lan ortaya. Abi bize bindir bize bize. Ya tam bir manyak. Oğlum bu ne? Oğlum sen bize takılıyorsun. Ya arkadaşlar bunlar ne yapıyor ya? Oğlum siz birbiriniz takımdasınız. Oğlum gerçekten bunlar salak salak. Şu Ne oldu lan? Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum sen bizim takımdansın. Ya oğlum bunlar bebek bebek. Arkadaşlar bunlar oynama bilmiyorlar. Ha. O siz oyun oynamayı bilmiyorsunuz gerçekten ya. Yürü lan. Arkadaşlar ana adam buldum. Yürüyün yürüyün. Eğilin eğilin eğilin. Oğlum sen bittin. Arkadaşlar yavaş yavaş dağdan geliyorlar. Aşağıdan. Çabuk gidelim. Arkadaşlar dağdan geliyorlar bunlar ya. O biz diyemez bu.
Hayır.
O ne? Hiç kimse yok, tamam eğilelim. Şöyle. Çabuk gidelim ya. Oğlum kim sıkıyor bizi lan? Görkem kim sıkıyor bence bize?
Bilmiyorum.
Şu arkadaşlar yavaş yavaş daha gidelim be.
Abi bir yapsana.
Ne? Oha! Geliyorlar geliyorlar. Aslan kaplan geldi. Oha! Şu adam mı geldi? Adam var mı başka şurada? Arkadaşlar siz süpürdünüz mü bunu? Oha! Ya biz sıkıyoruz ya. Dur dur. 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 Yok ama yok.
Yok manyak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görkem bak.
Bakın bak.
Ya. Ya. Ya Görkem. Bu bizim takımdan mı? Evet.
Evet. Abi sana.
Abi bize alsana. Şşt. Bize al, bize bize.
Sakla diyor.
Ya. Bizi almadılar ya.
Çabuk düşsene.
Oğlum bizi alın. Oğlum bizi alsana ya. Biz orada iki kişi biliniyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz? Arkadaşlar yakında Minecraft videoları çekeceğim gari. Karar verdim. Hep Brawl Stars videosu çekiyorum. Ya Görkem.
Arkadaşlar bunlar neden biz almadık ya? Abi! Ha, uçak geldi, uçak uçak uçak. Görünmemiz lazım, görünmememiz lazım. Eğil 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 eğil. Eğil oğlum, eğil oğlum. Kaç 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 go. Let's go.
Abi düşsene.
Devam ki. Devam ki. Eğil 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 eğil. Oğlum bizi gördü adamlar. İniyorlar iniyorlar. Oğlum indiler. Kanka ben al kanka kanka kanka. Nereye gidiyorsun kanka? <laughs> Ah şey geldi. Gökhan Koç. Bu arkadaştaki şey geldi. Hayır bizi geçmemiz lazım ona. Hayır kaç kaç. Biz geçmemiz lazım ona. Ne yaptık biz? Görkem var ya. Ne yapacağız biz?
Arkana baksana.
Hayır haritadan görünüyor. Aa, geliyoruz kaldı. Oyun alan 3 dakika içinde. Hızlı koş, hızlı koş. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Düştük.
Allah. Arkamızdan geliyor mu? Geliyor, halen daha geliyor. O kaç. Oğlum beni almadı. Adam gördüm, adam adam. Öf, öldürdük. Öldü, öldü. Öldürdük Görkem. Bir kere yok, onları öldürdü evet. Tepeden geliyorlar, hunu bak. Hunu bak. Arkadaşlar bunlar deli deli. Gerçekten bak. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. 20, 10 bin like gelsin.
Ben enişteyi çok seviyorum.
10 bin like gelsin arkadaşlar bu videoya.
Özlem Güzel yazıyor.
Evet, Özlem Düzel yazan videolarımız çıkıyor. Brawl Stars videoları çekiyoruz. Ama like atmıyorsunuz arkadaşlar. Çok üzülüyoruz. Görkem çok üzülüyor değil mi? Görkem bu video...
Ha, ama kolum çok.
Bak. Bu video 20 bin like gelsin. Söyle.
21 tanesin.
10 bin like gelsin.
11.
Evet. Görkem dediği gibi
11.
10 bin like gelsin arkadaşlar. Hayır.
Şey geliyor şey. Tutamayız. Tutamayız. Yerler yerle kaplandım.
Abi bıraksana.
Neden? O adam gördüm adam. Araba gördüm. Şu adam mı lan? Beni almıyorsunuz doğru. Ağzımdan bir küfür çıkacak şimdi.
Ama
Bak küfür etme videoda. Arkadaşlar özür dilerim, daha Görkem 5 yaşında.
Aa, araba!
Allah. Heh bin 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 bin. Tamam sağ ol. Bu kanka bize yardım etti ha. Arkadan gelenleri çıkarım ben.
Tepeki.
Ama motorumuz patlar o zaman. Sıkarsak. Allah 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 Allah. Oğlum canım. Allah Allah. Ha. Dur dur dur. Dur bir.
Orada adam.
Dur bir. Dur bir arkadaşlar. Ha şurayı cam dolduralım. Oğlum kendini içersin gari canım. Oğlum birisi bilen gelirse var ya yandık biz. Hadi hadi hadi.
Tamam.
Tamam hadi. Şunu hemen almamız lazım. Bir sürü şey almamız lazım. Bir sürü şey var burada. Oy kos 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 kos. Allah adamlar geldi. Adamlar geliyor Görkem. Dikkat et yapmamız lazım. O Bela Bela.
Akı.
Bela mı unuttun abi? Bela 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 bela. Heh. Hadi gidelim. Şu adamdan var ya. Kim sıkıyor bize? Dur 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 dur. Bak canımız gidecek sonra. Oğlum yavaş gitsene. Giriş yaptın değil mi lan? Ben yardım etmiyorum bu sefer abi ya. İnik duruyor. Yardım edeyim mi? Abi inik duruyor ki ya. Enerji içeceğim bitecek şimdi. O bir de inersen var ya. Motor hızlı giderken yardım etmeyeceğim bu sefer. Ama bu Allah manyak manyak gerçekten ya. Hadi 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 dol artık dol dol.
Hayır.
Kim sıktı bize? Öl lan. Bir kill aldık. Yürü. Oynamayı bilmiyorum tam.
Motorumuz nerede?
O oraya gitme. Orada şey var.
Kaynana kaynana. Ah, burnum tıkılı arkadaşlar.
Gemi gemi.
Ah, ne sıkıyor. Ölen. 2 kill. Hadi bakayım. Enerjimizi dolduralım be. Arkadaşlar enerjinizi doldurun be. Bakayım. Bizim takımdan değil. Kaynana kaynana Allah yukarıda bizim ama kaynana. Hadi la, bu video var çok uzayacak arkadaşlar. Şöyle bir şeyimizi açalım bir.
Aa!
Hani
Yotaf. Benim yotafım.
Bu mu?
Araba.
Araba mı gördün? Bu mu? Bu. Ha, bu bizim takımdan değil. Görkem. Oğlum bu olacaksın şuradan geçsen abi ya. Herkes yüzü ben de yüzüyüm. Kumbaraba. Allah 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 Allah. Çok güçlendik Görkem. Değil mi? Oğlum içiniz girmeyin girmeyin. Ölüyoruz.
Bu da ne yapıyor?
Ha?
Bu da? Ha?
Yürüyoruz. Allah. Adam gördüm, adam adam adam. Şimdi şimşek fırlatacak. Allah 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 Allah. Adam indi, adam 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 adam. Görkem bizim çabuk olmamız lazım. Bastık onlara. Yaşasın be çak. Tamam. Oğlum siz bittiniz. Bittiniz lan. Oğlum hep siz kazanıyorsunuz. Bu sefer biz kazanacağız oğlum. Ah.
Ne geliyor?
He?
Sana ne?
Kim sıktı bize? Sıkmadı da. Bir silah ses geldi. Arada oradan silah ses geldi Görkem. Oğlum biz uzaktan sıkmaya çalışıyorlar. Bunu bak. Kanka yürü. Bu yukarıdan sıkmaya çalışıyorlar.
Uzaktan sıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, bu diyor 10.000 like gelsin. Değil mi Görkem?
Ay, 11 yaş.
Oyun alanı daralıyor.
11 yaş 85.
Evet gerçekten daralıyor. Arkamdan da geliyor. Yürü lan. Ben de bunun arkasından geliyorum. Kim sıktı bize? Allah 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 Allah. O kim sıktı? Beni bekle beni. Silahını eline al. Yoksa vurulacak şimdi. Oğlum beni bekle beni. Beni beklesene. Görkem bu çocuk bunlar çocuk mu gerçekten? Oğlum ben de seni bekleyeyim. Oradan git oradan. Evet oradan git. Biz yukarıdan basacağız, sen yandan git. Ölürsen de bize haber verirsin değil mi arkadaşlar? Kim sıkıyor, kim sıkıyor? Ha aferin lan. Sıkmaya çalışıyorlar bize. Görkem ne yap?
Ama sıkamıyorlar.
Biz onları sıkıyoruz oğlum. Oğlum nerede adam var? Bir yerden adam geliyor. Buraya girersek var enerjimiz dolmaz. Yani. Ama gitmemiz lazım Görkem. Biz yandık yandık.
Aa, çiçek diyorum. Benim çiçeğim.
Akşam sana geliyor, yemek yapıyor da. Allah. Kim vuruyor arkadaşlar bize? Oğlum kim vuruyor lan? Ya!
Ah, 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 ah.
Çocuk gibi davranıyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar Görkem çocuk gibi davranıyor değil mi?
Zaten ben küçüküm.
Kaç yaşındasın? 5 yaşındasın oğlum. Ne çocuğu?
Daha 5 bağırıyor.
Allah kim sıkıyor bize? Ben yukarıda emrederim komutan. Komutan geldi, akşamı yedi, yemek yedi, ay ay, yemek yedi, ay ay. İki yemek, iki yemek arkadaşlar. Ben burada sıkarım artık adamları be. Görkem. Görkem. Gel biz adamlar burada sıkarız artık be. Heh.
Dur dur. Ya Görkem. Yemek yaparım. Bakacağım sana.
Ay kocacığım.
Ya dur dur.
Kocacığım. Kocacığım benim. <laughs>
Arkadaşlar Görkem videodan açacağım. Görkem git bak.
Kocacığım, kocacığım. Bu benim kocacığım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Annem geldi.
Bu benim kocacığım.
Ya Görkem sus sus.
Bu benim kocacığım. Bu benim kocacığım. Bu benim kocacığım. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk.
Allah canım gitti dur. Canım gitti.
Ah, wow. Wow, wow, wow.
Canımızı bir fırlayalım şurada. Yok.
Çiçeğim.
Bak sus. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar yavaştan videomuzu bitireceğiz şimdi gari. Şöyle arkadaşlar. Çıktı birisi. Ha şu bak. Ha 3 2. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor abi? Ne yapıyor? Kaçıyor. Kim çıkıyor? Çıkın lan ortaya. Kaç kişi öldü artık be.
Işın kulağındadır.
Şöyle arkadaşlar. Vallahi buraya girdik arkadaşlar gari. 5 dakikada. Arkadaşlar öleceğiz artık yani gari ya. Çok sıkıldık. Ölelim. Ha ölüyoruz. Ölüyoruz. Hayır ya. Gerçekten öldük. Kankamız vardı burada. Hadi ya. Canımızı da buradan alamıyoruz. Kaç tane şeyimiz varmış da. O epey varmış. Ölüyoruz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ve öldük. Öldük arkadaşlar. Öldük. Öldük ya. Öldük ya. Öldük ya. Öldük ya. Ay.
Rekor kırmış kanki. Tamam. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar gari. Devam et. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize bye bye. Ve bye bye. Bye bye. Bu video 10.000 like gelsin arkadaşlar.